Koronavirüs salgını nedeniyle evlerinde kalan çocuklar uzaktan eğitimle beden eğitimi derslerine devam ediyor. Hatta uzaktan eğitimle yüzme dersleri bile alıyorlar. Peki evde yüzme dersi nasıl alıyor? Gelin beraber izleyelim.
Havaya doğru sürterken kolları açıyoruz.
Aydın Lider Okulları uzaktan eğitimle öğrencilerine yüzme dersi veriyor. Okulun yüzme koordinatörü Ferda Eren, uzaktan eğitimle yüzme dersi fikrinin nasıl çıktığını ve dersi nasıl uyguladıklarını anlattı.
Yüzme antrenmanları sadece havuzda yapılan antrenmanlardan oluşmuyor. Zaten bizim havuz içi antrenmanlarımızın dışında çocuklarımıza kara antrenmanı yaptırdığımız dönemler de oluyor. Şu anda çocuklarımız çok yeni bir yarış döneminden çıkmışlardı ve hepsinin performansı üst seviyedeydi. Çocuklarımız bu salgın nedeniyle evlerine kapanmak durumunda kaldılar ve biz de onlar için kara antrenmanlarına devam etme kararı aldık. Bu kararı alırken okulumuzun psikolojik danışmanlık birimiyle birlikte bir ortak çalışma yaptık. Haftalık olarak onlara antrenman programları ve metotları gönderiyoruz. Çocuklar akademik eğitimlerinin dışında müzik, görsel sanatlar, beden eğitimi derslerini online olarak evde devam ettiriyorlar. Biz yüzme havuzunda 3 öğretmen görevliyiz. Bir erkek ve 2 bayan olarak ve bütün hareketleri evimizde online üçümüz de parça parça çekerek çocuklara WhatsApp grupları üzerinden gönderiyoruz. Aileleri çocuklara evde hareketleri yaptırıyorlar ve bize çocukların spor yaparken videolarını çekip geri dönüş, geri bildirimde bulunuyorlar.
Hangi materyalleri kullanıyorlar?
Tabii ki önceliğimiz çocukların kendi vücut ağırlıklarıyla yapabilecekleri hareketler. Onun dışında evde kolaylıkla ulaşabilecekleri su şişesi, çanta, kitap ya da bir oklava, vileda sopası. Hani biz elimize ne materyal geçerse evde bulabileceğimiz onunla ilgili hareketler oluşturabiliriz.
Öğretmenlerin gönderdiği egzersizleri evde yapan öğrenciler aileleriyle birlikte bu videoları çekti.
Flex yapacağız ve 45 saniye boyunca hiç durmadan yapacağız. 4 tekrardan oluşacak hareketimiz. Bu birinci hareketimizle başlıyoruz. Kollarımız yanlarda, ayaklarımız kapalı ve havaya doğru sürterken kolları açıyoruz. Ayaklarımı omuz genişliğinde açıp oturur pozisyona geliyorum.
Bükülü vaziyette. Yukarı doğru ivme kazandırıyorum. Tekrardan topukları yeri koyup dizlerimi büküyorum. Yukarı kaldırıyorum. Tekrar sonra sola. Sağa, sola, sağa, sola.
Başlıyoruz. Daha sonra kollarımızı da buna ekliyoruz. Bu hareketi 15 saniye boyunca yapacağız. 5 saniye dinleneceğiz. Daha sonra ikinci ve üçüncü, bunu da 3 saniye bekleyerek 5 çarpı 3 set halinde yapabilirsiniz.